Hayât-ı tâze verib dehre makdem-i Nevruz, Hoşâ, erişdi meşâm-i deme dem-i Nevruz. Dağıtdı leşker-i semâyı sahn-i gülşenden, Kurunca bârgehn şâh-ı ekrem-i Nevruz. Nizâm-ı tâze bulub mülket-i çemen şimdi, Yetişdi vakt-i ferah-fezâ-yı hürrem-i Nevruz. Bisât-i işretini bast-i bezm-i şevk etmiş, Serîr-i hıtta-yı bağa yine Cem-i Nevruz. Giyüb kabâ-yı rebî'sini gül-i şâdî, Nişîn-i gülbün olub oldu hem-dem-i Nevruz. Taravetiyle yüzü güldü gonca-yı bağın, Olunca mazher-i feyz ü mükerrem-i Nevruz. Harîm-i bâğ o kadar cilve-rîz-i şevk olmak, Ki görse Bâğ-ı Behişt ola mahrem-i Nevruz.